Bir dakika. Öğretmenimin ne dediğini söylemedim size.
Söyledin ya, hem de iki kere.
Yatmamak için bir dereden su getiriyor bacaksız ya.
Son hareketi çok güzel yapmışım.
Az söylemiş çünkü bütün hareketleri çok güzel yaptın balım.
Belki büyüyünce gerçek bir dansçı olurum.
Olabilir tabii, neden olmasın?
Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle söyle, hiç söylememiş gibi.
Annem yani Suna da çok alkışladı.
Evet, alkışladı tabii, değil mi Hayri?
Evet evet, ben de gördüm, alkışladı.
Baba artık Suna bize gelmeyecek mi? Yatmadan önce bana masal okuyordu.
Şu an evinde ama bence çağırırsak gelir.
Artık kalmayacak mı bizde hiç?
Kalmasını mı istiyorsun?
Yani evet olabilir ama onun için evlenmemiz mi lazım?
Yani tabii evlenirsek daha kolay olur.
İyi tamam o zaman ben bunu birazcık bir düşüneyim.
Bence de o zaman birazcık düşün bunu. Uyu ve bunu biraz düşün, tamam mı? Hadi bakalım. Kapat, kapat, kapat çabuk.
Ama yarın o yine de gelsin. Belki parka gideriz. Ama eğer gelmek isterse.
Tamam, ben şimdi soracağım. Ama uyursan. Bakacağım, uyumamışsan sormuyorum.
İyi tamam.
Tamam. Öpücük, öpücük, öpücük. Ah, haydi sen de öp.
İyi geceler prenses.
Geceler.
Bakıyorum gözlerine.
Tamam.
Kapat.
Tam kapattım.
Neyse ki keyfi yerine geldi bacaksızın.
Evet, atlattık galiba. Baksana Suna diyor, başka bir şey demiyor.
Alfred ne haber?
Serkan Bey.
Oo, kimler buradaymış? Kaçakların Nejat.
Hesap sormaya mı geldin?
Estağfurullah, ne haddimize. Kayra nasıl oğlum, iyi mi?
Gayet iyi. Arayı düzelttik galiba. Nasıl geçti toplantılar?
Bilmiyorum ya. Çok iyi gitmiyordu. Sonra ben de sana sinirlenip çıktım.
Ne?
Evet.
Neyse, toparlayacağız bir şekilde.
Bu arada esas gelme sebebimi takdim edeyim. Elden vermek daha uygun olur diye düşündüm.
Alayım.
Bir saniye, ne o? Yoksa...
Suna için. Aynen.
Özel tasarım gibi bir şeye benziyor bu ya.
Kendi çizdi.
Vay vay vay.
E tabii geri kalanını da kardeşiniz halletti. Bu arada söyleyeyim, Servan Usta'nın başı çok kalabalık, araya girmek hiç kolay olmadı.
Sahi sen nasıl hallettin o işi?
Bana bir iyilik borcu vardı. Bir gün sen evlenirsen yüzüğünü ben yapacağım demişti.
Nasıl ya? Servan Usta senin evlenme teklif edeceğini mi sanıyor?
Yani anlayacağın kardeşin kendini feda etti senin için. Ha bunun değeri biliniyor mu tartışılır.
Bak şimdi. Oldu mu bu laf? Oğlum sen benim kardeşimsin, canımsın canım.
E peki siz gerçekten birine evlenme teklif edince ne olacak?
Yani diyor ki siz gerçekten Burcu'ya evlenme teklif edince ne olacak?
Yok be oğlum saçmalamayın, ben sevgililik olayına daha yeni alışıyorum. Deli miyim ben ya? Ne evliliği? Saçma sapan konuşmayın Allah aşkına ya.
O iş belli olmaz.
Öyle öyle. Mesela geçen sene bu zamanlar Nejat Bey bir daha kimseyle evlenmeyeceğini söyledi.
Ya.
Bir dakika, sen hemen vermeyeceksin yüzüğü değil mi?
Bana kalsa gidip şu saniye veririm. Ama önce Kayra'nın istemesi lazım.
Bir de boşanmak lazım tabii.
O kolay. 2 gün sonra bekar bir adamım.
Aileni arıza çıkarmazsa.
Arıza çıkartmayacağını söyledi kaç defa.
Kayra'ya annesi olduğunu söyleyecek misiniz?
Hayır ya, niye söyleyeyim, deli miyim ben? Annesi olduğunu söyleyeceğim. Sonra Aylin 2 gün sonra gidecek. Kızım terk edilecek, üzülecek. Olmaz o iş.
Ay Nejat yani tam sırası.
Suna?
Nasılsın Nejat?
İyiyim ben de. Hasta mısın sen? Yorganın altına niye girdin?
Ay yo, yatıyordum, uyuyacağım şimdi o yüzden.
Sana Kayra ile ilgili bir haberim var.
Öyle mi? İyi mi balarım?
Gayet iyi. Hatta seni yanımızda istiyor. Yarın gelir mi diye sordu.
Gerçekten mi? Ay çok isterim, çok sevindim Nejat. Bu ne be?
<laughs> Yorganı neden boğazına kadar çektiğin anlaşıldı.
Üf, aman tamam işte bunu giydim ama gecelik geç dalgana, hadi bekliyorum.
Dalga geçmeyeceğim. Benim için çok özel bir yeri var o geceliğin. Ya da işte adı her neyse. O geceyi hatırlatıyor bana. Senin üzerinde görmüştüm ilk defa onu. Sabahında da bana ahtapot gibi sarılmıştın.
Utandıracaksın illa yani, tamam.
Utanma. Bana hatırlamak iyi geliyor geceyi.
Bana da.
O zaman yarın bizi bekletme, çabuk gel.
Tamam tamam, ben erkenden hemen gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.